Merhaba arkadaşlar, Tasarım Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün ekranda görmüş olduğunuz izometrik bir parçanın Inventor programında çizimini yapacağız arkadaşlar. İlk olarak programımızı açıyoruz. Sol bölümde bulunan New butonunu tıkladıktan sonra metriği seçip altındaki pencereden standart milimetreyi, IPT'yi seçip Create diyoruz arkadaşlar. Hemen sayfanın açılmasını bekliyoruz. Açılacak olan sayfa bir uzay düzlemidir arkadaşlar. Bu alanda çizim yapamıyoruz. O yüzden Start 2D Sketch bölümünü tıklayıp bize çalışabileceğimiz 3 tane başlangıç alanı veriyor arkadaşlar. Plane veriyor. Hangisinde çalışacağımızı da resmimize bakıp karar veriyoruz. Biz şu ön görünüş dediğimiz alandan bakarak çalışacağız arkadaşlar. O yüzden geliyoruz. Şurada YZ Plane denilen düzlemimizi tıklıyoruz. Bize iki boyutlu bir çalışma ekranı açıyor arkadaşlar. Hemen resmimize dönüyoruz. İlk önce 10 milime 90 milimlik bir dikdörtgen çiziyoruz arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Rectangle diyoruz. Merkez noktamıza tıklayıp 10'a 90 diyoruz arkadaşlar. Daha sonra resmimize geri geliyoruz. Şuradaki üçgen olan bölüm yapıyoruz arkadaşlar. Hemen geliyoruz oraya, line diyoruz. Şöyle kafamıza göre çiziyoruz arkadaşlar. Daha sonra bakıyoruz, yüksekliğimiz 50 milim, üst alanı 50 milim. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki şuradan şurası 50 milim, burası 50 milim diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra equal komutumuzu tıklayarak diyoruz ki bu çizgi bu çizgiye eşit diyoruz arkadaşlar. Bunu yarattıktan sonra hemen dönüyoruz. Şurada bir çapı 40 olan bir dairemiz var. Tabandan 45 milim yüksekliğinde ve merkezde. Hemen bunu oluşturuyoruz arkadaşlar. Geliyoruz. Circle diyoruz. Hemen arkadaşlar şuraya 40 diyoruz. Dairenin tabanda olan yüksekliğine 45 diyoruz arkadaşlar. Bunun şuradan 10 ölçüsünde 25 diyoruz ve finish sketch diyoruz arkadaşlar. Hemen resmimize tekrar dönüş yapıyoruz. Şu alanımız 50, bir yanındakinde şuradan 24 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Extrude diyoruz arkadaşlar. Alt bölümü tıklıyoruz. Hemen bu alana 50 milim diyoruz. OK diyoruz arkadaşlar. Şu alandaki skeçlerin gittiğini görüyoruz. Hemen buradaki ağacımıza gelip extrude'un altına sketch'e sağ tuş yapıp share sketch diyoruz arkadaşlar. Ve geliyor bu. Extrude diyoruz. Şu alanı tıklıyoruz arkadaşlar. 24 milim diyoruz. OK diyoruz. Tekrar geliyoruz. Hemen şu ölçümüze bakıyoruz arkadaşlar. 26 burası, 24 de burası arkadaşlar. 50 milim toplam uzunluğu olacak. Geliyoruz. Extrude diyoruz arkadaşlar. Bu alana 50 milim diyoruz ve doldur diyoruz.
OK diyoruz arkadaşlar. Hemen buradaki sketch'imizi yeniden gizliyoruz visibility diyerek. Hemen geliyoruz. Şuradaki tıraşlamamızı yapalım arkadaşlar ilk önce. Ve şunu oluşturalım orada. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Sketch diyoruz. Şu düzlemde çalış diyoruz. Rectangle deyip şu noktadan şöyle bir dikdörtgen, şuraya da bir dikdörtgen koyalım arkadaşlar. Ondan sonra hemen ölçülerimize bakıyoruz. Buradaki dikdörtgenimiz 12 milime 20 milim. Şuradan yüksekliği 15 milim arkadaşlar. Geliyoruz, dimension diyoruz. 12 milime 20 milim diyoruz arkadaşlar. Şuradan yüksekliğimiz 15 milim diyoruz. Hemen şuradaki burası 24 milim, 12 olduğu için tam merkezde 6 milim olacak diyoruz arkadaşlar. Hemen üsttekine bakıyoruz. Üstteki ölçümüz 35 milim. Tıraşlayacak aynı yükseklikte 50'den gideceği için. Hemen dimension diyoruz. Şuraya 35 diyoruz arkadaşlar. Finish diyoruz. Evet arkadaşlar, extrude diyoruz. Şunu ve şunu tıklayıp tam ters istikametre çeviriyoruz. Boşalt diyoruz. OK diyoruz arkadaşlar. Resmimize dönüyoruz. Atladığımız herhangi bir yerimiz var mı diye bakıyoruz arkadaşlar. Atladığımız herhangi bir yerimiz yok. Evet arkadaşlar, parçamızı şöyle alıyoruz. Hemen resmimizi de açalım yanına. Buyurun arkadaşlar, birebir aynısıdır. Umarım yardımcı olabilmişizdir sizlere. Tasarım Merkezi kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. İyi günler dileriz.